Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size çayın yanında yapabileceğiniz pratik harika bir tarifim var. yüz elli gram kadar margarinim ya da tereyağı kullanabilirsiniz. Ben e, yarısı margarin yarısını tereyağı kullanıyorum. Toplam ölçüm yüz elli gram kadar. E, burada iki adet yumurta sarım var. Burada iki adet de yumurta akım var. Akını ve sarısını ayırdım. Sarısını üzerine kullanacağız. Bunu şöyle ayırıyorum bir köşeye. Şöyle akını içerisine ilave ediyorum. Şu şekilde bir çay bardağı sıvı yağım var. Bütün malzemelerim oda sıcaklığında, bunu da belirtmek istiyorum. Hepsini dinlendirdim. Şöyle bir su bardağı ölçüsünde de yoğurdum var. Yoğurdumun bardak ölçüsü iki yüz milimlik. Bu aşamada burayı böyle güzelce bir homojen kıvamına getirelim. İyice yoğuralım. Margarin veya tereyağı kullanırsanız mutlaka oda sıcaklığına getirin arkadaşlar. Diğer türlü e, çok zorlaşır. Yani çok fazla zor bir şekilde yoğurursunuz. Şöyle eze eze hiçbir parça kalmayacak şekilde yoğuralım. Yaklaşık bir üç dört dakika kadar bu şekilde yoğurdum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şimdi bu aşamada artık yavaş yavaş un ilavesinde bulunalım. Ee, şöyle bir bardak ölçüm var. üç yüz milimlik arkadaşlar bardak ölçüm. Şu şekilde bir bardak ekledim. Üzerine bir paket hamur kabartma tozu koyuyorum. Şu şekilde e, bir tatlı kaşığı kadar da tuzum var. Onu da ilave ettim. Şimdi yoğurma aşamasına geçiyoruz. Yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Un ilavesini yavaş yavaş bulunalım. Birden eklemeyelim unu. Unu birden eklemeyin arkadaşlar. Ölçülü bir şekilde yavaş yavaş ekleyin.
Evet arkadaşlar, şöyle bir demet kadar da dereotum vardı. Güzelce yıkayıp kuruladım. İnce ince de doğradım. Dereotunu en son aşamada kullanın. Evet arkadaşlar, hamurumun kıvamını şöyle sizlere göstermek istiyorum. Bakın. Ele yapışmayan, çok da sert olmayan yumuşacık bir hamur elde ettik. Gördüğünüz üzere. Şimdi ben hamurumun üzerini kapatıp bir on dakika kadar, en azından iç malzememi hazırlayana kadar bir on dakika dinlenmesini istiyorum. Şart değil, mecbur değilsiniz, dinlenmese de olur. Ama ben daha içini hazırlayacağım için bir on dakika hamurumun toparlanmasını isteyeceğim. Evet arkadaşlar, ben şöyle bir iç harcı hazırladım. E, tabaklarda bulunan peynirlerimi ve kaşar peynir ağırlıklı bir iç hazırladım. E, kaşar peynir kullanmayı tercih ettim. Siz dilediğiniz bütün iç harçlarından kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Dilerseniz sade de yapabilirsiniz. Şöyle ceviz büyüklüğünde hamur alıyorum. Elimde bu şekilde yuvarlıyorum. Şu şekilde elimin içerisine bastırıyorum. Kaşar peynir çok çabuk eriyeceği için çok fazla içini doldurmuyorum. Şöyle parmağımla da hafif bastırayım ki dışına çıkmasın. Bakın şöyle gösteriyorum. Dilediğiniz şekli verebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Ben bu şekli vermeyi istedim. Kenarlarını da şu şekilde büküyorum. Evet. Fırın tepsime yerleştiriyorum. Bu tamamen size kalmış. Dilerseniz normal yuvarlak şekillerden de verebilirsiniz. Bu şekilde yaptığım zaman kıyır kıyır, kolay kolay bayatlamayan harika bir poğaça tarifi çıkıyor. Hem de misafiriniz gelene kadar e, hazır olmuş oluyor. Ben kaşarları bir, bir tık böyle kalın doğradığım için az az ekliyorum içerisine ki e, dışına akmasın. Şu şekilde arkasını kapatıyorum. Bakın bu şekilde şekil veriyorum ve fırın tepsime diziyorum.
Evet arkadaşlar, e, yaklaşık burada yirmi yirmi bir tane kadar bu şekilde poğaçalarım çıktı. Şimdi şöyle yumurta sarımızı ayırmıştık. Bir fırça yardımıyla şu şekilde karıştıralım. Bu arada fırınımı yüz seksen derece ayarladım. Şu an fırınım ısınıyor. Şöyle üzerlerine yumurta sarımızı sürelim. Dilerseniz bu aşamada üzerine çörek otu veya susam da serpebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Evet, yumurtalarımızı da sürdük. Şimdi yüz seksen derece önceden ısıtılmış fırında alt, üst ve içi iyice pişene kadar pişirelim. Üstü ve altı iyice piştikten sonra daha fazla tutmayın ki çok da kurumasın. Ee, soğumadan da elinize asla almayın çünkü hepsi dağılır. Şimdi ben fırınıma gönderiyorum. Evet sevgili takipçilerim, şöyle poğaçamı sizlere göstermek istiyorum. Ee, yaklaşık bir yirmi dakika kadar fırında pişirdim. Şöyle göstereyim. Bir on beş dakikada dışarıda beklettim. Şöyle bakın, iç kısmını sizlere göstermek istiyorum. Bakın bu şekilde. İçinin kaşar peyniri bile dışına akmamış arkadaşlar. Tabi bu peynirden peynire de değişiklik gösterir. Yalnız yumuşacık, farkında mısınız? Hem kıyır kıyır hem yumuşacık. Ne öyle taş gibi ne de çok böyle mayalı poğaça gibi. Bakın arkalı önlü harika bir şekilde pişirdim. Deneyenlerden yorum bekliyorum sevgili takipçilerim. Videomu beğenirseniz çok mutlu olurum. Yeni videolarda, yeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.